Merhaba arkadaşlar, Sarı Sakal kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere erkeklik hormonunuzu arttıracak, yani özetle vücudunuzun testosteron salgılamasına yardımcı olacak besinlerden bahsedeceğiz. Listemizin onuncu sırasında yumurta var. Bilhassa yumurta sarısında bulunan kolesterol vücutta testosteron hormonu üretiminin artmasını sağlar. Ancak kolesterolün çoğu zarar olduğundan dolayı günde iki taneden fazla yumurta sarısı önerilmez. Listemizin dokuzuncu sırasında ise baklagiller var. Baklagillerin neredeyse hepsi D vitamini ve protein bakımından zengindirler. Bu sebeple vücutta kas yapımı ve testosteron salınımını desteklerler. sekizinci sıradaki besinimiz bal. Doğadaki müthiş mucizelerden olan bal, enerji vererek bağışıklık sistemini güçlendirir ve bizi hastalıklardan da korur. yedinci sıramızda kırmızı et var. Kırmızı et, protein, yağlar, vitamin ve mineraller bakımından oldukça zengin bir besindir ve testosteron üretimine destek sağlar. altıncı sıramızda karnabahar var. Erkeklerde çok az bir oranda olsa östrojen yani kadınlık hormonu vardır. Karnabahar çok sağlıklı bir sebze olmasının yanında vücutta östrojen hormonunu azaltıp testosteronu artırır. beşinci sıradaki besinimiz istiridye. İstiridyeler çok yüksek oranda çinko elementi içerir. Çinko aynı zamanda vücutta testosteron salınımı için en önemli elementlerden bir tanesi olarak da sayılır. Dördüncü sıramızda karpuz var. Karpuzun kan akışını düzenleyen, kolesterolü azaltıcı etkisi vardır. Bunun yanında ise vücuda bol miktarda su ve enerji verir. Listemizin üçüncü sırasında sarımsak var. Yoğun stres testosteronu azaltan etkilerden sayılır. Sarımsak iltihap giderici özelliğiyle vücuttaki stresi azaltarak testosteron artışını sağlar. Listemizin ikinci sırasında süt var. Süt çok sağlıklı besinlerden birisidir. İçerdiği D vitamini, kalsiyum ve yağlar ile testosteron salınımını destekler. Ve geldik birinci sıramıza. Birinci sıradaki besinimiz üzüm. Bilhassa siyah üzüm. İçindeki bitkisel maddeler ile yaşlanmayı geciktirir ve sperm kalitesini arttırır. Ve bonus olarak sizlere birazcık da deniz ürünlerinden bahsedeyim. Deniz ürünlerinde bulunan maddeler testosteron salınımı için olmazsa olmaz besinlerden de sayılır. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sarı Sakal kanalına abone olup like atmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için zil butonunu açmayı unutmayın. İyi günler diliyorum.